Maraton, Tarsus Maratonu'nda yapacağımız, bir ay sonra orada da olacağız. Yarım maratonumuz 21 kilometre kadar olan maratonlar. Bir üst seviyesi profesyonel sporcular için tam maraton 42 kilometreye kadar. Daha da bunu biraz da zaten üzerinde ultra olarak düşündüğümüzde 42 kilometre mesafenin üzerine çıktığımızda artık ultra mesafeler, ama aslında en önemli farkı mesafeden çok doğayla iç içe olmamız. Çünkü yarış patikalara geçmeye başlıyor artık. Yol maratonları tamamen asfalta geçerken ultramaraton patikalar. Mesela burada biz kumsal, pistlerde, dağ yamaçlarında sky trail dediğimiz yukarıda irtifa yarışlarında. En büyük özelliklerin bir tanesi de bizde zorunlu malzeme olması. Çünkü bazen desteksiz koşuyoruz. Desteksizden kastımız ara CP noktalarımız var. Yani checkpointlerimiz 10 kilometre mesafede belki yeri geldiğinde arazi şartlarına göre hiç aracın girmeyeceği, yağmur, çamur, çim, kaygan zemin, hava şartlarına göre değişebiliyor veya zeminin zorluğuna göre beton, taş, kayalık şeklinde araziler işin zorluğunu ve biraz da aslında heyecanını arttırıyor bizim için. Bazen farklı gelebiliyoruz. Ultra'nın farkını da sorduğumuzda bunlar bizim için aslında bir yerde sonra keyif vermeye başlıyor. Bugün parkura geldiğimizde Kilikya Ultramaratonu toplam 4 parkurumuz var. Başlangıç noktamız burası. Kız Kalesi'nin doğal zaman güzelliğiyle her şeyle birçok noktasında finişimiz hepsi burada. Toplam 4 parkurdan aslında varsa evet mesela 7K parkurumuz. 7 kilometrelik parkurumuz Kız Kalesi'nden başlayacak. Tam bu bulunduğumuz noktadan hemen çarşı esnafından geçerek karşı bölümden kilise bölümümüz var karşı tarafta. Kiliseye doğru koşuyoruz. Burada checkpointlerimiz var, istasyonlarımız, dinlenme istasyonları. Devamında Adam Kayalar yönünden giderek yeniden Hasan aşağı doğru iniyoruz. Çok kısa bir parkur, çok keyifli parkur. Neden 7K? Çünkü bu sporu sevdirmek istiyoruz. Herkesin katılımını bekliyoruz. Çünkü sadece yürüseniz bile bu mesafeyi rahatlıkla bir saate bitiriyor biliyorsunuz. Ve aslında araziye artık ayaklarımızın değmesi başlıyor. Devam edersek eğer ikinci parkurumuz 15 kilometrelik parkurumuz. 15K olarak tanımladığımız Kilikya Ultramaratoni'nda, pardon 54 değil, bir değiştirelim, 15K yapalım. Sebaste parkurumuz. Sebaste parkurumuz yeniden sabah 9'da startı Kız Kalesi'nden vereceğiz ve arkasından tur atarak yine kilise bölgesinden geçiyoruz. Bunu biraz daha yukarı olarak Adam Kayalar'a çıkıyoruz bu kez. Adam Kayalar bölgesinden aşağı doğru inerek yeniden şehrin içine doğru dönüp kumsaldan bu şekilde karşıdan kumsaldan gelip start finishimizi yapacağız. Devam edebiliriz.
Bunlar yeni başlayan sporcular içindi. Bir de profesyonel sporcular, bunu hakikaten düzenli, düzenli egzersiz yaparak devam eden, bunu yaşam tarzı haline getiren sporcular için 33 kilometrelik parkurumuz. 33 tabii özellikle aslında Mersin özgü, bu ayrıca düzenledik. Bunda gururluyuz. 33K parkurumuzun özelliği Lamos Kanyonumuz var. Birçok kişi hani doktorun yeri olarak biliyor ama Lamos Kanyonu Kayacı Vadisi'nden başlayacak startımız. Sabah 7'de start veriyoruz. Oradaki kanyonun içinden geçerek yukarıya Batı Sandal bölümümüze. Hemen oraya parantez edeceğim. Köylerden geçtiği için çok halkla da çok kaynaştık bu sırada. Sporcularımız öyle olacaktır. Batı Sandal'dan devam ederek hemen Kanlı Divane'ye geçiyoruz. Düşündüğümüzde belki bu bölgeyi bilenler vardır. Birçoğundan araç geçmiyor. Genelde keçi yolu dediğimiz keçi yollarından tırmanacağız. Zor arazi şartları, çalıların içinden geçiyoruz, maki bitki örtüsünden geçiyoruz. Bunun için zorlayacak bizleri biraz. Kanlı Divane ören yerine geçtikten sonra hemen devam ediyoruz aşağı doğru Sebaste Antik Kenti'ne. Mezarlardan başlayarak kentimizin hemen çok yakın o bölgede antik kentimiz var. Bunun için devam edeceğiz. Ve bu sırada burada limon bahçelerini göreceğiz tabii. Limon bahçeleri bizim için çok değerli. Mersin'in en büyük sembollerinden bir tanesi. Bol bol limona doyacağız. Aşağı indiğimizde yeniden buraya geliyoruz. Çok pardon, 54K, bir 33'e geçebilir miyiz? Benziyor çünkü, evet. Sebaste'ye geldiğimizde arkasından yeniden kiliseye ulaşıp buradan sahilden geliyoruz ve yeniden finish yapacağız burada. 33 kilometre bu şekilde bitecek. Arkasından 54K'ya bakarsak 54K ismini, yarışımız ismi Kilikya Ultramaratonu en büyük parkurumuz. Sadece bu ultramaraton olarak geçiyor. Diğerleri patika koşusu olarak geçiyor. Çünkü mesafe artık 40 kilometrenin üzerine çıktı. Bu parkur bizim için çok önemli. Bu sene burada 28 sporcumuz var. 9 kadın, diğerlerinin hepsi erkek olacak. Yeniden Kayacı Vadisi'nden başlıyoruz. Parkur Lamos Kanyon devam ederek Çağlayan Vadisi diyoruz ama aynı zamanda Batı Sandal. Batı Sandal'dan Kanlı Divane yeniden Sebaste Antik Kenti, Adam Kayalar'a çıkıyoruz bu kez. Adam Kayalar hemen bu kısmın üstüne denk geliyor. Adam Kayalar'dan yeniden çıkarak şehre yaklaşıyoruz. Ve sonrasında bizim için çok önemli noktalardan bir tanesi Cennet Cehennem bölgesine dönüyoruz. Cennet Cehennem'e uğradık. Arkasından aşağı iniyoruz. Narlıkuyu ve Akyar bölgesinden koşarak Akkum plajından plajı bol bol deniz seyriyle yeniden 400 metrelik sahilimizi koşup burada finish yapacağız. Bu şekilde. Hemen buna bir şeyle bitmek istiyorum sizlere. Çok uzatmak istemem. Ultramaratonlar son zamanlarda yükselişe geçen en önemli yarış türlerinden aslında. Birçok görmeye başladık. Eski 8 yıl öncesine kadar ultramaraton ruhu Türkiye'ye yeni gelmişti. Ama şu anda en üst seviyelerde. Mersin ve bölge şehirlerde aslında daha önce yapılmamış olması ve şehrimizin tarihi güzelliklerinin tanıtımı için muhteşem bir fırsat olma özelliği önem arz ediyor. Bu şehirde yaşayan herkese ortak heyecanla harekete Geçirecek, şehrimizde değer katacak önemli bir proje olmaktan onur duyuyoruz. Tüm sporculara şimdiden başarılar dilerim. Ayaklarınıza taş değmesin. Teşekkür ediyorum. Benim bilgilendirim bu kadar olacak. Murat hocamız var. Murat hocamız parkurun sizlere tarihi bölgesinden geçiyor çünkü. Hemen kısaca bunlardan bahsedersem Lamos Kanyonu, Kayacı Vadisi, Kanlı Divane, Sebaste Antik Kenti, Adam Kayalar, Cennet Cehennem ve Kız Kalesi'nin size tanıtımını yapacak Murat hocamız. Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Arı'ya çok teşekkür ediyoruz efendim konuşmalarından ötürü. Biz bu ışığı kaçırmamak adına sizlerden özür diliyorum öncelikle. Murat hocamızı birazdan sunumu alacağım ama Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Test.
Hoş geldiniz. Çok güzel bir manzara, kamera çeksin arka tarafı. Mersin'i sadece Türkiye'ye değil dünyaya tanıtmak istiyoruz. Bu içinde bulunduğumuz bölge binlerce yıllık tarih. Çok farklı medeniyetler, imparatorluklar, Romalılardan Bizanslara, Selçuklulara, Osmanlılara ve nihayetinde Atatürk'ün Cumhuriyet Türkiye'sine birçok medeniyetlere, imparatorluklara, yönetimlere ev sahipliği yapmış bir bölge. Kilikya Ultra Maratonu spor yaparken Mersin'in tarihi güzelliklerini, doğasını anlatmak, tanıtmak. Biz Toros Dağları'nın tepesinde keşfedilmemiş ya da az bilinen bir endemik bitki gibiyiz Mersin. Başkan olarak bu duruma üzüldüğümü ifade etmek istiyorum. Mersin çok güzel bir yer. Tarihi birikimi var. Doğası var. En azından kültürel birikimi var. İnsanın güzelliği var. Şu arka panoramaya lütfen bir bakın, dikkatli bakın. Muazzam bir tarih. Kız Kalesi. 1100 yıllık bir yapı. Korikos bölgesi ve Korikos Kalesi. Düşündükçe insanın tüyleri diken diken oluyor. Aranızda hele hele tarih okumayı seven, tarih bilgisi olan, medeniyetler tarihini okuyan insanların beni çok daha iyi anlayacağını düşünüyorum.
Burada bu maraton bir araç. Amaç bu. Buraları tanıtmak. Güzel bir etkinlik olacak. Buradan Türkiye'ye seslenmek istiyorum. 23-25 Eylül tarihleri arasında. Şu ana kadar 500 sporcumuz kayıt yaptırdı. 9 yaşından 71 yaşına kadar sporcumuz var. Farklı kategoriler var. Şimdi ben sunumda da dikkatli izledim. 7 kilometreden 54 kilometreye kadar doğanın içerisinde tarihe koşacağız. Adam Kayalar'dan Kanlı Divane'ye kadar, Sebaste Antik Kenti'ne kadar birçok tarihi mekanların içerisinden geçeceğiz. Bu ilk etkinliğimiz. Birincisini düzenliyoruz Kilikya Ultramaratonu'nun. Ama eminim ki gelecek yıl hem uluslararası boyuta taşınacak hem çok daha hazırlıklı bir etkinlik yapacağız. Her geçen yıl içeriğini doldurarak, daha da zenginleştirerek, daha da duyurarak, sadece Türkiye'den değil, söylediğim gibi uluslararası platforma taşıyarak tüm dünyadan insanların buraya gelmesini sağlayacağımızı düşünüyorum. Biz ilk startı verelim, meşaleyi ateşleyelim. Mahkeme kadıya mülk değil. Demokrasilerde bu böyle olur. Hoş siz de biliyorsunuz. Bizim burada da koltuğa oturan kalkmak istemiyor. Memleket kendini zannediyor. Belediye başkanı şehir kendini zannediyor. Baştakiler ülke kendisini zannediyor. O devirler bitti. O devirler 1919'da başladı. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da doğan güneşle başladı. Burası Cumhuriyet. Burası laik cumhuriyet. Demokrasi kenti. Demokrasi ülkesi. Hukuk devleti burası. Bunun bilincinde olmak lazım artık. Toplumların rehavette olduğu dönemler olabilir. Daha uzatmak istemiyorum. Şimdi bizim hakkımızda da zaten kimse bizi rahat bırakmıyor biliyorsunuz. Senaryolar yazılıyor, çiziliyor. Tüm aktörleriyle uygulamaya konuluyor. Bizim her şeyden haberimiz var. Bunlar buradan dinliyorlardır beni. Her şeyden haberimiz var. Kurulan tezgahların içerisinde kimlerin olduğundan haberimiz var. Ama Allah şahit olsun.
Biz demokrasiyi sindirmiş insanlarız. Hukuk devletine inanmış insanlarız. Her şeyin zamanı gelir. Kimsenin yazacak. Ben de buraya yazıyorum. Kız Kalesi'ne yazıyorum. Türk milletinin sayesinde Allah Türkiye'ye bunu gösterecek. Herhalde yeterli olmuştur. Şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlardan spora dair neler yapıyoruz, neler ediyoruz diye notları aldım. Güzel işler yaptığımızı söyleyebilirim. Ama yeterli olduğunu da söyleyemem açıkçası. Çok daha ilerine Mersin layık ama göç yolda düzülür. 3,5 yıllık yönetimimizde bu anlayışımızda çok işler yaptığımızı da söyleyebilirim. Tabii ki sporu seven bir başkanın ve kadrosunun olmasında bunda etken önemli, değil mi? Bir alkış bekliyorum ama <laughs> zayıf geliyor. Her dalda iddiamızı ortaya koyacağız. Biz yönetime geldiğimizde spor daire başkanlığı yoktu. Kültür dairemize bağlı bir şube müdürlüğüydü. Biz dedik ki biz sporu önemsiyoruz. Sporu yaygınlaştırmak istiyoruz. Etkin olsun. Kültür, sanat, spor. Zaten Cumhuriyeti erdemli bir rejim yapan etkenlerin başında ne geliyor? Kültür geliyor, sanat geliyor, spor geliyor. Bunların bir bütünü toplumları bir araya getiren unsurlar. Aslında barışın ta kendisi, insanların bir arada olması. Bakın burada ne kadar güzel. Erdemli'den, Silifke'den, merkezden, diğer ilçelerden yurttaşlarımız var. Burada kimse kimseye sormuyor senin siyasi görüşün, etnik kökenin, mezhebin, meşrebin ne. Burada kardeşçe oturuyoruz. Bu tabloların tüm Türkiye'ye sarı olmasını diliyorum. Bu anlayışın tüm yöneticilere sarı olmasını diliyorum. Umut ediyorum. Yakında Türkiye bu sahneleri çok daha fazlasını her yerde bu fotoğrafı görecek. Doğudan batıya, kuzeyden güneye. Geçtiğimiz günlerde Tarsus'ta 6-8 Mayıs'ta Kleopatra Bisiklet Festivali'ni yaptık. Daha sonra da 7, 8, 9 Ekim'de Erdemli ve Silifke'yi içeren Karetta Bisiklet Festivalimizi de yapacağız. Bunun hazırlıklarını tamamladık. Yine bu yıl Tarsus'ta koşulan uluslararası yarım maratonunu gerçekleştireceğiz. Bu maraton geçtiğimiz yılda bizlerin de katılımıyla gerçekleşmişti. Bugünden duyurusunu yapayım, 23 Ekim'de Tarsus'ta. Orada da aslında kentin içinden tarihe doğru koşuyorsun. Tarsus çok kadim bir kent. Tarsus bu bölgeler gibi, şu anda içinde bulunduğumuz Korikos gibi birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir kentimiz. Herkesi bekliyoruz 23 Ekim'de. Halk koşumuz da var. İlla ki maratoncu olmanıza gerek yok. Ben koşuyorum. Sizleri de bekliyorum. Yine bu yıl ilkini uygulamaya koyacağız. Mersin bir üniversite kenti, öğrenci kenti. Biliyorsunuz bizde öğrencilere otobüs 1 TL, yemek 3,5 TL. Boşuna <laughs> demiyoruz. 10 numara öğrenci kenti Mersin. İlk kez 21-22 Ekim tarihlerinde Gençlik Festivali'ni yapacağız. Bu festival çok önemli. Temasından dolayı genç, gençlik, Ulu Önder de gençliğe emanet etti. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaksa gençliğe emanet edilecek. Gençlik Festivali'ni önemsiyoruz. İlkini yapacağız ve çok güzel olacak eminim. Yine ilkini yapacağımız 4, 5, 6 Kasım 2022 tarihleri arasında Tarsus Festivali var. Tarsus bugüne kadar hak ettiği değeri görmemiş bir kent. Bölgemizin en kadim kentlerinden biri, nüfusunun en yoğun olduğu. Muazzam bir zenginlik içeren, ekonomik zenginlik, tarihi zenginlik, kültürel zenginlik içeren bir ilçemiz. Benim doğduğum yer. Tarsus Festivali'ni yapacağız. Muazzam renkli bir festival olacak ve uluslararası olacak. İlk yıl olmasına rağmen çok zengin ve renkli geçeceğini biliyorum, diliyorum. Onun için de çalışıyoruz. Herkese davet ediyoruz. Şimdiden 4, 5, 6 Kasım tarihlerinde. 2023 yılında ise pandemiden dolayı ara verdiğimiz Tour of Mersin bisiklet turunu Nisan ayında yapıyoruz. 2023'ün Nisan ayında Tour of Mersin'i gerçekleştireceğiz. Altıncısını yapacağız. Yine pandemi dolayısıyla Atletizm Federasyonu'nun yapmadığı ya da iptal ettiği dememiz daha doğru. Beşincisini yapacağımız Uluslararası Mersin Maratonu'nu da 2023 yılının, yani Cumhuriyet'in 100. kuruluş yıl dönümünde Aralık ayında yapacağız. Bugünden bunların duyurusunu yapmak istedim. Yine önemli bir etkinlik. Önemli bir çalışma demek daha doğru olur. Avrupa Bisiklet Rotaları Ağı, bu tarihi yerleri de ilgilendiriyor. Bu çok önemli. Eurovelo. Girişimleri yaptık. Müracaatları yaptık. Temasları kurduk. Heyetler geldi. Toplantılar yapıldı. Gayet de güzel mesafe aldık. Ve eminim ki biz Avrupa bisiklet rotaları ağına gireceğiz. Yani Eurovelo'ya gireceğiz. Çok emek ettik, çok çaba sarf ettik. Olumlu sonuçlanacağına canı yürekten inanıyorum. Amatör sporu önemsiyoruz. Amatör sporcularımıza 7-13 Ekim tarihleri arası amatör spor kulüpleri haftasında toplamda 4.362.000 TL'lik ödül dağıtacağız. Geçen yıla göre %200 gibi bir artış yaptık. Geçen yıl 1.456.000 liralık amatör spor kulüplerine yaptığımız yardımı da dediğim gibi 4.362.000 liraya çıkartacağız. Buradan da amatör spor kulüplerine duyurmak istiyorum. Yine sporcu ödüllerini verdik. Mayıs ayında verdik. Orada da sporcularımıza 1.148.000 liralık ödül, katkı, adını ne koyarsanız koyun, marifet iltifata tabidir anlayışı içerisinde yaptık. Ne yapsak da az. Spor olsun, kültür olsun, sanat olsun. Elbette ekonomi olsun. Elbette ki karnımız doyacak. Ama sanatsız, kültürsüz olmaz. Hayat damarlarımızdan biri kopmuş olur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi. Dün olduğu gibi bugün de, bugün olduğu gibi yarın da yılmadan, yılmadan, bıkmadan, korkmadan, cesaretle, azimle Mersin halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Bizi burada yalnız Olacak etkinlikte de bazı bölümlerine uygunluğum durumuna göre katılacağım ve güzel bir yaşanmasına eğer katkı sunabilirsem ben de hepinize iyi akşamlar.
Ve kıymetli açılacak tanıtımını yapmak üzere Mersin Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın
Şimdi bu konuşmanın üzerine daha ne ekleyeyim diye düşünmeye başladım kara kara. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Şimdi bu Kilikya Ultramaratonu kendi kategorisinde özel bir önem taşıyor olabilir ama Mersin'in tanıtım eksikliğini kapatmak için yapılan önemli bir organizasyon olarak değerlendirilebilir. Zira biliyorsunuz Mersin'in en önemli problemi tanıtım. Olağanüstü bir coğrafyada yaşıyoruz. Özellikle bu Limonlu Nehri ile Göksu Nehri arasında bulunan ve antik çağda Olba ismi verilen bu küçük krallığın bulunduğu nokta, yalnız Anadolu'nun değil, bütün dünyada kültür mirası açısından en yoğun coğrafyayı işgal ediyor. Her karışında derler ya, inanın her karışında bir kültür mirasıyla karşılaşmanız mümkün. Bunların büyük bölümü maalesef rafine değil. Özellikle Adam Kayalar gibi bir cevher var elimizde. Şu ana kadar başkanım biraz bakımsız kaldı. Umuyorum bundan sonra onu değerlendirebiliriz. Zira bir Nemrut gibi, bir Göbekli Tepe gibi, bir Kapadokya gibi dünya kültür mirası listesine en başlarda girebilecek bir ören yerinden bahsediyorum. Ancak şu anda Allah'a emanet duruyor. Hiçbir koruma önlemi yok. Belki ona biz sahip çıkmalıyız. Maratonun tamamı antik yerleşimlerin içinde koşulacak veya iki antik yerleşim arasında koşulacak. Bu yönüyle örneği olmayan bir koşu parkuru. Bütün dünyada bunun kadar belki ilgi çekecek başka bir koşu olmayacak. Yakın zamana kadar biz Efes'i biliyorduk, etrafında dolanıyordu atletler ama burada bizzat ören yerlerinin içinde koşacaklar.
Kız Kalesi'ni anlatmama gerek yok zaten. Allah böyle bir cevher vermiş Mersin'e. Bunu değerlendirmek için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Tanıtımı yok ama en yakınımızda Antalya var, hemen yukarımızda Kapadokya var. Pandemiden hemen önceki rakamları size vereyim. Antalya 16 milyon turist çekti ve Kapadokya 4 milyon turist çekti. Bu iki noktaya gelen 20 milyon insan, ikisi de rekordur pandemiden hemen önceki yıl. O sene Mersin'e gelen turist sayısı maalesef 69 bin idi. Yani ihmal edilebilecek bir rakam. Bu turistlerin de önemli bir bölümü Kıbrıs'a seyahat etmek için veya işte limana gelen yabancılar olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla biz Antalya ve Kapadokya gibi olabiliriz. Çünkü doğamız, tarihimiz, kültürümüz birbirine çok benziyor, farklı değiliz. Ama kendi ev ödevlerimizi yapmamız gerekiyor. Bu anlamda bu maraton bir başlangıç olarak kabul edilebilir. Yapılan birçok iş var. Bu işlerin bir tanesi de bu maraton oldu. Bu maratonla beraber Kız Kalesi'nin içinden, Elaiussa Sebaste Antik Kenti'nden, Kraliçe Aba'nın, Zeus'un, Hermes'in, Pan'ın hikayelerinin geçtiği coğrafyadan, Kilikya korsanlarının hikayelerinin bulunduğu coğrafyadan, Kız Kalesi'nden bahsederek biz bu tip organizasyonları birer tanıtım vesilesi haline getirebiliriz. Bu bağlamda çok da uzatmak istemiyorum, başınızı şişirmek istemiyorum. Bu ultramaratonun Mersin'e hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize katılımınız için ve dinlediğiniz için saygılarımı sunuyorum. İyi akşamlar dilerim.
Profesör Doktor Sayın Durukan'a çok teşekkür ediyoruz sunumlarından ötürü. Kıymetli konuklarımız, programımız kokteylimize devam edecektir. Sizleri kokteyl alanına alabiliriz.
Eski hakem Mahmut Altunbakır, yorumcu Hacı Bektaş Adıgüzel, Milli futbolcu İlhan Umman, yorumcu Batuhan Aşut, yorumcu Murat Yiğit, ön libero her salı.